Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda gerçek suç vakalarını inceliyorum. Eğer sizler de bu tür içeriklerden hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Gerçek suç dosyalarının bu bölümünde Rey Rivera'nın tuhaf ölümü ve ölümüne dair tuhaf gerçekleri içeren detaylardan bahsedeceğim. Rey otuz iki yaşındaydı ve mutlu bir evliliğe sahipti. Yaklaşık bir doksan yedi boyunda, atletik yapıda ve oldukça güzel gülümsemesi olan biriydi. Lise yıllarından beri su topu oynuyordu. Babası hava kuvvetlerinde görevli olduğundan ailesiyle sıkça şehir değiştirmeye alışkındı. Yeni arkadaşlıklar edinse de kalıcı olan tek şeyin ailesi olduğu gerçeğini erken yaşlarda anlamıştı. Bu nedenle aile kavramı onun için çok önemliydi. Ray'in sinemaya karşı büyük bir ilgisi vardı. En büyük hayali yazar ya da yönetmen olmaktı. Fakat senaryo yazmaktan para kazanamadığı için bir gün Baltimore'da yaşayan arkadaşını aradı. Bu kişi Ray'in liseden en yakın arkadaşı olan Porter Stansberg de gençlik yıllarından beri su topu oynayan ve oldukça iyi anlaşan bir ikiliydi. Porter mali konulara ilgi duyuyor, finans haberlerinden oluşan bir dergi yayınlayan bir şirkete sahipti. Bu dergide yazı yazması ve bazı işlerle ilgilenmesi için o da Ray ile anlaşmak istedi. Ray finans ve borsa haberleriyle ilgili yazmak istemese de Porter oldukça ısrarcıydı. Arkadaşıyla birlikte çalışmaya çok hevesliydi ve sonunda Porter'la anlaştı ve finans uzmanı yazarı olarak Aralık iki bin dörtte Porter'ın yanında işe başladı. Güney Kaliforniya'da yaşarken bu, e, iş için eşi Allison'la birlikte Porter'dan başka kimseyi tanımadıkları Baltimore'da yaşamaya başladılar. İki yıllık sözleşme imzalanır ve güzel bir ev tutarlar. Ray ve eşi Allison zaman içinde Baltimore'a alışır, hatta burada güzel dostluklar kurar ve kiliseye gidip gelmeye de başlarlar. Bir yandan da harika evliliklerinin tadını çıkarırlar. Çift oldukça mutludur ve birbirlerine çok aşıktır. altı Mayıs iki bin altı sabahı sabah saatlerinde Allison iş seyahatine gideceğinden hazırlık yapmaya başlar. üç saatlik bir araba yolculuğu yapacağı için Ray erkenden kalkıp eşine kahvaltı hazırlar. Her zamanki gibi çok mutlulardı ve birbirlerini ne kadar çok sevdiklerinden bahsettiler o sabah kahvaltıda yine. Sonra Allison yola çıkar ve akşam saatlerinde iş bittiğinde Allison otele yerleşir ve her zaman olduğu gibi eşi Ray'i arar. Fakat Ray telefona cevap vermez. Bu arada Rivera çiftin evlerinde o sırada bir misafirleri var. Bu kişinin ismi Claudia ve Allison'ın iş arkadaşı. O sırada bir iş seyahati için Baltimore'da bulunduğu için Allison'larda kalıyordu.
Allison hemen onu arar ve eşinin telefona çıkmadığını ve onu merak ettiğini söyler. Claudia ise Ray'e akşam altı buçuk gibi bir telefon geldiğini ve onu en son evden koşarak çıkarken gördüğünü söyler. Geri gelip gelmediğini öğrenmek için Allison telefonda beklerken Claudia evin içini ve etrafını kontrol eder. Fakat Ray'in dönmediğini anlar. Bu sırada evin tüm ışıkları yanar haldedir. Ertesi sabah Claudia, Ray'in hala gelmediğini haber vermek için Allison'ı arar. Allison doğal olarak paniklemeye başlar ve Baltimore'a dönmek için yola çıkar. Bu sırada Ray'in ailesi ve arkadaşlarını arar. Fakat herkes onunla konuşmadığı konusunda hemfikirdir. Bu Rivera ailesi için kaygı verici bir durumdur. Çünkü eşine haber vermeden bu kadar süre ortadan kaybolmasının mümkün olmadığını bilirler. Ray'in kardeşi Angel ve eşi Baltimore'daki eve ulaşırlar. Ray'in arabası evde yoktur. Mutfakta açık bir soda ve cips paketi bulurlar. Ayrıca diş telleri de duruyordur. Çalışma odası ve yatak odasının ışığı hala açıktır. Akşam saatlerinde Ray'in ve Allison'ın tüm ailesi Baltimore'daki evde toplanır. Yemek odasını araştırma yapabilecekleri bir alana dönüştürürler ve koordineli bir şekilde hastaneleri, polis merkezlerini aramaya başlarlar. Ray'den bir iz bulmaya çalışırlar. Porter ise basın ilgisini çekebilmek için Ray'i bulan kişiye bin dolar ödül verileceğini duyurur. Ailenin bir kısmı ise Ray'in fotoğraflarının bulunduğu el ilanları ile kafe ve restoranlara giderek Ray'i görüp görmediklerini araştırır. Fakat hiçbir haber yoktur. Araştırmalarına devam eden aile önce kredi kartlarında bir hareketlilik bulunmadığını, daha sonra da bankadan hiçbir şekilde nakit çekim olmadığını öğrenirler. Peki Ray bu süre içinde gerçekten nerededir, ne yapmaktadır? Kaybolmasının ardından altı gün geçmişti. Ailesi çaresizlik ve umutsuzluk içinde onu arıyordu. Allison'ın annesi sonunda Ray'den bir ize rastladı. yirmi iki Mayıs iki bin altıda Saint Paul Caddesi'nde bir otelin otoparkında Ray'in arabasını bulurlar. Arabanın üstünde kaybolduğu geceye ait bir otopark fişi vardır. Ray'in arabası bulunduğu andan itibaren basın ilgisi artmaya başlar. Artık kayıp bir adamla birlikte otoparkta bırakılmış bir ipucu vardır. Bu oldukça kuşku uyandırır ve bir cinayet olabileceği yönünde basında haberler çıkmaya başlar. Aracın bulunduğu otopark Ray'in çalıştığı şirkete çok yakındır. Etrafta yerleşim yerleri bulunan ve oldukça eski bir yapı olan Belvedere Oteli'nin bulunduğu bölge Ray'in daha önce bildiği bir lokasyondur. İlk incelemede aracın içinde cep telefonu veya başka bir delile rastlanmaz.
yirmi dört Mayıs iki bin altı tarihinde büyük bir gelişme yaşanır. Civarda araştırma yapan Ray'in arkadaşları Belvedere Otel'in alt katında bir delik olduğunu fark ederler. Bu deliğin ne olduğunu anlamak için üst kata çıktıklarında deliğin yanında bir çift terlik fark ederler. İnceleme başlatılması için hemen polise haber verilir. Dedektifler olay yerine geldiğinde otelin yöneticisi ile deliğin bulunduğu ve eski bir kilise olarak bilinen alana girerler. Kapı açıldığında ağır bir koku alırlar ve metal çatıdan içeri girerek düşmüş bir erkek cesedine rastlarlar. Duvarlar kanla kaplıdır, cesette ileri derecede çürüme başlamıştır ve olay yeri uzun süre unutulmayacak şekilde korkunç görünüyordur. Baltimore polisi cesedin kimliğini tespit ettiğinde aileye ulaşır. Kötü haberi alınca aile tabii ki perişan olur. Kötü olan ise Ray'e bunu kimin ve neden yaptığıdır. Belvedere Otel, Baltimore'un en lüks, en eski ve en sembol yerlerinden birisidir. Nasıl ki Ankara'da Vakko önü, İstanbul'da Galatasaray Lisesi önü, İzmir'de Y K M önü buluşma noktasıysa orada da Belvedere Otel o şekilde bir lokasyondu, bir buluşma noktasıydı. O yüzden çok kalabalık bir lokasyon aslında. Yerel halkın güzel anılarının bulunduğu bir yerken Rey Rivera'nın ölümüyle birden karanlık bir yere dönüşür. Bu sırada otopsi incelemesine başlayan polisler için oldukça zor bir süreç başlar. Öldükten sekiz gün sonra bulunan Ray'in vücudundaki çürüme maalesef ileri düzeydedir ve buna bağlı olarak deliller çürümeyle birlikte yok olmaya başlamıştır. Yapılan muayenede birden fazla kaburga kırığı, akciğerlerde on sekiz yirmi iki santim aralığında yırtıklar, kafasında hasar ve sağ bacağında kırıklar tespit edilir. Ray'in delikten bir şekilde düştüğü anlaşılır fakat Ray'in oraya nereden düştüğü ise büyük bir soru işaretidir. İlk varsayım otelin çatısından yaklaşık on kat atlayarak düştüğü yönündedir. Otelin çatısında on iki metrelik bir açık alan bulunur. Burada havalandırma bacası, klima ünitesi gibi birçok yapı ile kaplı olan çatıdan Ray'in düştüğü deliğe on üç metrelik bir uzaklık hesaplanır. Yani delik Ray'in koşarak atlasa bile ulaşamayacağı bir mesafededir. Polisler ve aile bu deliğin konumunu oldukça mantıksız bulurlar. Uzun boylu ve atletik yapılı bir erkek ayağında terliklerle birlikte nasıl bu mesafeye ulaşıp düşebilirdi? İşte bu yanıt ilk varsayımı yok ediyordu.
Bir diğer varsayım için polisler otelin yanında bulunan kapalı otoparkın çatısını incelemeye başladılar. Bu otoparktan deliğe olan mesafe yaklaşık altı metredir. Fakat Ray'in vücudundaki hasar çok büyüktür. Buradan hem o deliğe düşecek mesafeyi uzak bulurlar hem de böyle bir yükseklikten düşüldüğünde Ray'inki kadar ağır hasar alamayacağı tezine ulaşırlar. Yani Ray buradan da atlamış olamazdı, imkansızdı. İkinci varsayım da bu sayede elendi. Başka bir varsayım ise otelin on birinci katından düştüğüdür. Buradan deliğe olan mesafe mantıklı sayılabilecek bir mesafedir. Otelin etrafını saran pervazlardan yürümüş ve en uçtaki çıkıntıdan aşağı atlamış olabilir. Fakat o pervazlara ulaşmış olması için birilerinin odasından geçmiş olması gerekir. Otel koridorlarında bu çıkıntıya ulaşan bir kapı da bulunmaz. Pencereler ise güvenlik sebebiyle yarım açılacak şekilde tasarlanmış. Tüm bunları alt etmiş ve pervaza çıkmış olsa bile bina oldukça eski ve kabartmaları olan bir yapı olduğundan bu dar pervazlardan en uca yürüyebilmesi neredeyse imkansız. Binanın hangi tarafından düştüğü ve açılan delik maalesef bir sır olarak kalır. Diğer taraftan deliğin yanında Ray'in cep telefonu ve gözlüğüne ulaşılır. Fakat ikisi de hasarsız ve üzerlerinde neredeyse bir çizik bile yoktur. Bu oldukça şaşırtıcıdır. Çünkü o mesafeden aşağı düşen nesnelerin kırılması gerekiyor. Ray'in terliklerinden biri ise parçalanmış, diğeri, diğerinde ise bazı yerlerinde sürtünme izleri var. Eşyalar Ray ile beraber mi düşmüştü yoksa kasıtlı olarak yanına mı bırakılmıştı? Bu ölümle ilgili cevaplanması gereken birçok soru bulunuyordu. Allison'ın Ray'e düğün hediyesi olarak verdiği ve hiçbir zaman yanından ayırmadığı para klipsi ise hiçbir zaman bulunamaz. Bu detay aile için düşündürücü bir ayrıntıydı. Olayı araştıran gazeteciler Ray çatıya düştüğü sırada olayı gören veya duyan birilerinin olup olmadığını öğrenmeye çalışır. Çünkü otel işlek bir semttedir ve o sırada otelin odaları ve yemek salonu insanlarla doludur. Yani mutlaka birilerinin görmüş olması gerekiyor diye düşünüyorum. Fakat yaptıkları o kadar araştırmaya rağmen hiçbir sonuca, tek bir görgü tanığına dahi ulaşamazlar. Soruşturma sırasında otele girip çatıya ulaşmaya çalışan Ray'in abisi Angel ise kimseye fark ettirmeden ve bilgi alınmadan lobiden geçmenin imkansız olduğunu ve bu nedenle çatıya asla ulaşamadığını söyler.
Peki Rey çatıya nereden çıkmıştı? Otelin arka kapısından yeni bir rota belirleyen gazeteciler ise bu kapıların kilitli olduğunu ve bu nedenle çatıya çıkabilmenin mümkün olmadığını belirtir. Bu arada otelin kamera kayıtları incelendiğinde Rey'in hiçbir görüntüsüne rastlanmaz. Çatıda bulunan kamera ve bağlantısı koptuğundan çalışmaz haldedir. Görgü tanığı, kamera görüntüsü, telefon kaydı bulunmadığından Rey'e ne olduğu ile ilgili hiçbir ipucu alınamaz. Polis başından beri bunun bir intihar vakası olduğunu vurgular. Aile ise haklı olarak buna inanmaz ve cinayetten kuşkulanır. Rey'in intihar etmesi için ailesine göre hiçbir neden yoktur. Mutlu bir evliliği, iyi bir işi vardır. Hatta o dönemde bir bebek istediğini de eşine söylemiştir. Kısaca Rey yaşamını sonlandırmak isteyen ve bunun için nedenleri olan biri asla değildir. Ailesi Rey'in intihar etmediğini kanıtlamak için elinden geleni yapar ve Allison Rey'in nasıl öldüğüyle ilgili bilgi almak için adli tıp uzmanıyla görüşmeye karar verir. Doktor bunun kapanmaması gereken bir e, dosya olduğunu, Rey'in düşme şekli ve kırıkları arasında çelişkiler bulunduğunu söyler. İntihar ya da cinayet gibi yeterli bulgular olmadığından dosya kapatılmaz. Henüz kayıp olduğu sırada Allison evinde bir ize rastlamak için arama yapmaya başlar. Ofisinde bulunan bilgisayarın arkasında bir not bulur. Bu not katlanmış bir şekilde bilgisayarın arkasına yapıştırılmıştır. Notu açtığında Rey'in sevdiği bazı yönetmen ve oyuncuların isimleri, ailesinden bazı isimler ve sevdiği filmlerin listesi gibi garip yazılar bulur. Notun giriş cümlesi Allison'ın dikkatini çeker ve Google'da ne anlama geldiğini araştırır. Çıkan sonuç oldukça ilginçtir. Bizi erdem birleştirdi ve ölüm ayırmayacak gibi anlama gelen masonların mottosudur. Allison Rey'in gizli cemiyetleri ve masonlara ilgisinin olduğunu fakat bunun senaryo yazımında yararlanmak için kullandığını düşünürken gazeteciler notun şifreli olduğu görüşündedirler. Bu arada not F B I'ye gönderilir. F B I notun tuhaf olduğunu kabul eder ancak intihar mektubu olmadığı sonucuna karar verir. Rey'in telefonu takibe alan polis son aramanın, yani Rey'in evden kaçarak çıkmasına neden olan konuşmanın Rey'in çalıştığı şirket olan Stensberg'den yapıldığı sonucuna ulaşır. Arama santralden yapıldığı için Rey'in kiminle konuştuğu bilgisine asla ulaşılamaz. Dedektifler şirketi soruşturmak istediğinde ise şirket çalışanlarına anında konuşma yasağı getirilir. Rey'in en yakın arkadaşının sahibi olduğu şirketten ne yazık ki bir bilgi edinemezler. Hatta Porter aramalara cevap vermez, dedektiflerin sorularını dahi yanıtlamaz.
Bu tavır dedektiflerce şüphe uyandırır. on beş yaşından beri Ray'in en yakın arkadaşı olan, mezuniyete bile birlikte katıldığı ve onun için Baltimore'a taşındığı Porter nasıl olur da polisle konuşmaz? İşte bu çok tuhaf değil mi sizce de? Ray kaybolmadan önce Porter'ın şirketinde belgesel ve konferans videoları hazırlayan bir kameraman olarak görevliydi. Kısa süre önce de hisse senedi alımı için borsa tüyoları veren haber bülteni hazırlıyordu. Ve o bültende e, şu an değeri düşen ancak gelecekte yükselecek e, senetler hakkında ipuçları veriyordu. Porter Ray'i işe almadan önce korsan yatırımcılar hakkında tüyolar veren bir bülten yayınlar. Verilen tüyo işe yaramayınca hisse senedi kurulu Porter hakkında şikayette bulunur. Şirketine ceza kesilir. Kurula göre verilen tüyolar sahte, Porter da bir dolandırıcıdır. Porter imajını düzeltebilmek ve yeniden güven kazanmak için Ray'i işe alır. İşte olayların dönüm noktası da bence burası. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ölümünden iki hafta kadar önce Alison Ray'in endişeli olduğunu fark eder ve kaybolmadan önce gece yarısı iki kez evlerinin alarmı çalmaya başlar. Bugüne kadar Rivera'ların evinde alarm hiç çalmamıştır. Alison Ray'in gözünde ilk kez korku ifadesi gördüğünü söyler. Eve gelen polisler alarma camın önünden geçen bir sincapın neden olabileceğini söylese de Rivera ailesi pencerenin zorlandığını fark eder. Ve bu Ray'in evinde geçirdiği son gecesidir. Olayın intihar olmadığına inanan ve soruşturmalara devam eden dedektif görev yeri değiştirilip bir anda başka bir birime verilir. Burası da gerçekten bence çok ilginç. Alison bilgi almak için polis merkezini aradığında ise polis artık durumu kabullenmeleri gerektiğini ve olayın intihar olduğunu söyler. Baltimore polisi olayı incelemek yerine geçiştirmeyi tercih etti. Ölümün aydınlatılması için gereken tek ipucu o gece Ray'i şirketten kimin aradığıydı oysaki. Ölümüyle ilgili olarak Alison Ray'in şirkette tesadüfen öğrenmemesi gereken bir bilgiyi öğrendiğini ve sonucunda öldürüldüğünü düşünüyor. Kardeşi Angel ise Ray'in yazdığı bir finans bülteni ile alakalı birilerinin para kaybettiğini ve bunun öfkesiyle Ray'e zarar verdiklerine inanıyor. Bu olayda dikkatimi çeken bir noktayı sizlerle de paylaşmak istiyorum. Polisin olayın en başından beri gerekli incelemeleri yapmıyor olması bana çok tuhaf geldi. Ray kaybolduktan sonra otoparkta arabasını ailesinin bulması, işte arkadaşının otoparkın etrafına dolaşırken deliği fark etmesi, eşi Alison'ın e, Bilgisayarın arkasındaki tuhaf notu bulması, ayrıca cesedini de yine arkadaşlarının bulduğu delik sayesinde bulunması, bunları aslında polisin yapması gerekmez miydi sizce de? Adli tıp uzmanları ölüm nedenini tam olarak belirleyemediğinden dosyayı açık bırakmak isterken polisin intihar olduğundan bu kadar emin olup dosyayı kapatmak istemesi de gerçekten çok mantıksız. Bilmiyorum yani bu işte bir iş var ama hala çözülemedi bu arada. Harika gözüken bir çiftin birbirine bağlı bir ailenin dramına ve içinde bulundukları çaresizliğe gerçekten ben çok üzüldüm. Evet, sizce Rey'e bunu kim yaptı? Yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca bu hikayeyi Netflix'te izlemediyseniz oradan da izleyebilirsiniz. Ben ilk orada izlemiştim ve gerçekten çok üzülmüştüm Rey'e. Çünkü gencecik bir insan ve ölüm nedeni hala bilinmiyor. Asphalt Mysteries birinci sezon birinci bölüm Çatıdaki Gizem'di bu bölümün adı. Orada da bulabilirsiniz Netflix'te. Başka videolarda başka e, cinayet vakalarında, kayıp vakalarında görüşmek üzere. Ayrıca sizlerin de bana e, araştırmamı istediğiniz vakalar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.